Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Bir ortada etkili noktaya. Arkaya açıldı. Kafa ve gol! Edin Dzeko attı ama offside. Ferdi böyle ortaladı. Edin Dzeko en arkadaydı. Bu top ona geldi. Edin Dzeko kafayı vurdu. Pozisyon incelendi ve gol. Gol geçerli. Yamin'in Antalyaspor savunması. Ferdi. Szymanski döndü sola. Edin Dzeko. Dzeko çevirdi en arkaya doğru. İrfan Can dokundu. Top çizgiyi geçiyor. Gol! İrfan Can. Kullandılar. Pas. Szymanski. Szymanski! Nefis gol! Mutluluk var Fenerbahçeli oyuncularda, tribünlerde. İşte Szymanski aldı, baktı, köşeyi gördü. Szymanski!